Sevgili Cumhuriyet Halk Partililer, kıymetli Bodrumlular, bizler umudu büyüten, karanlığa karşı aydınlık olan büyük bir geleneğin mirasçılarıyız. Ve bu mirası korumak, onu yarınlara taşımak için mücadelemizi 100 yıl önceki aynı heyecan ve coşkuyla sürdürüyoruz. Gençlik kollarından itibaren sizlerle yan yana olmaktan, her türlü haksızlığa, adaletsizliğe karşı omuz omuza mücadele etmekten daima onur duydum. Cebren ve hileyle Cumhuriyet'in ve Halkın Partisi'ni yolundan döndürmek isteyenlere inat, kuruluşunun 102. yılında ilk günkü aklından, ilk günkü cesaretinden, ilk günkü azminden hiçbir şey kaybetmeden Yüce Atatürk'ün izinde kimsesizlerin kimsesi olmaya, kayıtsız şartsız halkın egemenliğini korumaya ant içmiş Cumhuriyet gençliği olarak yürüyüşümüz devam ediyor. Bu büyük yürüyüşte meydanlardan iktidara, özgürlük, adalet ve cumhuriyet için yol arkadaşlarımızla birlikte dün olduğu gibi bugün de ulusa hizmet yolunda bütün varlığımızla çalışmaya söz veriyoruz. Bu duygularla yeniden aday olduğumuz 20 Eylül Cumartesi günü gerçekleşecek ilçe kongremizde sizleri aramızda görmekten büyük bir mutluluk duyacağız. Biliyoruz ve inanıyoruz ki birlikte yazdık tarihi, birlikte kuracağız geleceği. Her birinizi yürekten sevgi ve saygılarımı iletiyorum.